E, karşılaşmayı andığımızda herkesin aklındaki ilk soru zeminin nasıl olduğu yönünde. Ama önce takımların zemini nasıl, ona bir bakalım. Beklediğimiz muhtemel kadroları da arkadaşlarımızdan rica edelim. Nasıl bir Yeni Malatyaspor bekliyoruz? Nasıl bir Beşiktaş bekliyoruz? E, yarınki maç öncesinde e, zirve yarışı kızıştı ve e, tabii ki Beşiktaş üç puan almanın derdinde. Yeni Malatyaspor bir sürprizin e, peşinde. Böyle bir ev sahibi bekliyoruz. Ertaç, Hafez, Hadebe, Wallace, Çebake, Akua, Malan, Umut, Mustafa, Adem ve Tete. Beklediğimiz Yeni Malatyaspor on biri. Beşiktaş'ı evet. Nasıl bekliyoruz? Beşiktaş'ın muhtemel kadrosuna da bakalım. Ardından iki kadroyu da değerlendirmenizi e, rica edeceğiz. Siyah beyazlar, kalede Ersin, savunmada Rozier, Wellington, Vida, Ensakala, Josef, Atiba, Ljajic, Larin, Ghezzal, Abubakar. Feyyaz Hocam.
Tabii Ghezzal geçen maç dinlendirildi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ee,
Yedek kulübesindeydi, oyuna girmedi.
oyuna da girmedi, ihtiyaç da olmadı. Ee, Sergen Hoca mutlaka tabii bu maç için Ghezzal'i düşünecektir. Çünkü e, Beşiktaş'ın avantalı olduğu durumlar var bana göre. E, Malatyaspor karşısında çok adamla hücum edebiliyor Beşiktaş. Malatyaspor e, zaman zaman bu tip takımlara karşı zorlanıyor. Çünkü ileride hakikaten e, hemen hemen üç tane santrafor kökenli oyuncuları başka mevkilerde oynatıyordu Abdül, e, Hamza Hoca oradayken. E, kimle anlaştılar en son?
Daha anlaşmadılar hocam.
Anlaşma oldu mu?
Daha anlaşma olmadı, hayır.
Anlaşmadı daha herhalde şu an yok.
E, tabii o da bir muamma. Nasıl bir takımla çıkacaklar, nasıl yapacaklar, ne edecekler? E, orada sportif direktör olarak çalışan kardeşimiz var uzun zamandır. Belki de o çıkaracak takımı bilmiyorum. Ya da yardımcı hocalardan biri ya da altyapıdan birileri. E, ama bu kadar e, ofansif bir takımla Malatyaspor Beşiktaş'a karşı çıkar mı? Onu göreceğiz. E, bu cesareti gösterebilirler mi? Beşiktaş'la ilgili zaten aşağı yukarı ideal kadroya yakın. Tabii ki Cenk sakat olmasaydı zorlardı bu takımı. Cenk iyileşti mi bu hafta Mustafa? Senin bilgin var mı? Bizim Beşiktaş muhabirimizden
Yok, kafilede yok.
Kafilede yok hocam.
Montero ile beraber yok hocam.
Kafilede yok, Mont- Montero'da yok. O zaman ideal kadrosuyla çıkıyor Beşiktaş. N'Koudou sonradan bir hamle olur gibi gözüküyor. Tabii Hasić istiyor taraftar oynasın. Konya Kupa maçında biraz iyi başladı ama fizik olarak tam bu lige şey yapmıyor, oturmuyor karşılık olarak. Ama Beşiktaş zemine rağmen e, kendi takımının zeminiyle avantajlı diyorum ben.
Müthiş bir hava yakaladılar, değil mi? Gollerle iyi oyunu da sürdürüyor e, siyah beyazlılar.
Evet.
Cenk e, Gaziantep Futbol Kulübü maçında da e, olmayacak. Başakşehir maçından itibaren kadroda olacak gibi bir bilgi var. E, onu söyleyelim. E, sürpriz olur Gaziantep karşısında kafilede olması e, ya da takımda olması. E, ama Başakşehir, Fenerbahçe, Kasımpaşa ardından üç hafta İstanbul'da siyah beyaz.
Yani bunlar tabii kayıp Cenk için. Bir an önce iyileşip takımıyla birlikte olması lazım. Hedefleri var. Avrupa Şampiyonası var. Yıl sonunda bu takımın banko adamı olma yolunda karşısında rakipleri var. Ee, Orada Aboubakar'la Ghezzal tartışılmaz da Larin'i zorlayacak orada. Belki bir çift santraforda Cenk olabilir ya da işte değişik mevkilerde bir an önce iyileşmesi lazım. Bu her e, eksilen doksan dakika Cenk için büyük kayıp. Diğerleri için değil de Cenk için büyük kayıp.
Cenk konuşulurken benim aklımda hep bir taraftan da iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası e, dönüyor. Cenk'i özellikle oraya hazırlamak da çok kritik. Yani Sergen Hoca'nın e, e, tek görevi burada Cenk'ten performans almak değil, değil mi? Oraya da çok hazır hale getirmek hocam.
Ya tabii ki
Santrafor havuzumuz da dar yani, sizin zamanınızdaki gibi değil.
ya teknik adamların sadece şampiyonluğa odaklı olması da yanlış. Yani teknik adamların bulundukları kulüplerde mutlaka altyapıdan birkaç oyuncu yetiştirme gibi bence sorumlulukları var ki burada göz ardı ediliyor bizim ülkemizde. Aynı şekilde uluslararası turnuvalarda ülkesini iyi temsil etme adına hem kendi takımını hem milli takımlarda oynayacak oyuncularını iyi şekilde hazırlamaları lazım. Bunlar da aslında teknik adamların direkt olarak olmasa bile yan olarak görevleri. Ee, ben Sergen'e bu konuda inanıyorum. Ee, iyi bir, yani eğer sakatlığı olmazsa iyi bir Cenk'i yollayacağını, onun yanında milli takıma kimleri yollayabilir oradan bakıyorum ama Rıdvan'ı mutlaka bir şekilde oynatacaktır.
Rıdvan'ı oynatabilir mi? Feyyaz Hocam.
Ee, ama
İyileşti değil mi o?
şeyi, N'Sakala'nın performansı tabii çok önemli orada. Yani Rıdvan'a yol verir mi? Çünkü tecrübesiyle, fizik gücüyle biraz daha ön plana çıkıyor N'Sakala.
Belirleyici olacak.
Her ne kadar zaman zaman kötü şeyler, hatalar, bireysel hatalar yapsa bile e, biraz daha fiziki olarak, tecrübe olarak şampiyonluğa giden bir takım için bir, bir adım önde gibi gözüküyor.
Mehmet Yılmaz, e, kadrolara da baktık. Yeni Malatyaspor e, bir taraftan hücumu e, önemli elemanlarla yapan bir takım.
Evet.
Diğer yandan ligin en fazla gol atan takımı Beşiktaş.
E, tabii ki burada ilk önce kadro kalitesi tabii ki Beşiktaş tartışılmaz ama ben saha zemininin özellikle büyük takımların e, Malatya'ya gittiği zaman saha zemini ilk önce bakmak lazım. Çünkü Beşiktaş takımı zaten teknik kapasitesi çok daha yüksek oyunculardan kurulu.
Bir de neye bakmak lazım biliyor musun Mehmet?
Ne hocam?
E, lafını böldüm ama şimdi e, kayısıların çiçek açma zamanı geliyor böyle.
Estağfurullah.
<laughs> Uçakta iniyorsun.
Gürcan, Malatya'da çalıştım ya, oradan biliyorum böyle.
Tabii sen çalıştın biliyorsun hocam.
Her taraf, bütün Malatya bembeyaz böyle. Beyazlığın içine doğru alçalıyor uçak iniyor. O kadar güzel bir şey ki. Malatya'ya gidelim bir araya çocuklar.
Harika olur hocam inşallah.
Pandemi inşallah bitsin de gidelim hocam.
Van'da bir kahvaltı, arkasından Malatya, lafını böldüm kardeşim.
İnşallah. Estağfurullah.
Ama sen e, ilk akla gelen o dedim. Benim de aklıma hemen o kayısının çiçek açtığı o mevsim var böyle.
Hocam orada senin yılların geçmiş tabii ki.
Tam yaz öncesi e, işte üçüncü Cemre düştükten sonra böyle bir güzelleşiyor Malatya, harika bir yer oluyor.
He tamam.
Feyyaz Hocam Van, Van kahvaltı sözü verdiğinde Alanyaspor Lig'de liderdi.
Selam olsun Malatya'ya.
<laughs> Sevgili Mehmet lütfen devam edelim.
Yine gol at bakalım. <laughs> Biriktiriyorum, biriktiriyorum. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, yani Malatyaspor'un tabii ki bir teknik direktörünün olmaması şu an. E, tabii ki birisi çıkacak. Ama e, bir teknik direktörünün olmaması tabii ki bir belirsizlik. Ama takım içinde hücum hattı özellikle Malatyaspor'un, savunmayı demem ama hücum hattında gerçekten özellikle Adem Büyük'ün yanılmıyorsam on golü var. Hani gol krallığı listesinde e, o listenin içinde yer alması. İyi de form tuttu. Belki penaltıdan atmış olabilir ama
Altısı yedisi penaltı.
Bir de Mehmet, Adem her sene belirli bir şey yakalıyor. Yani bir standartı var.
bir standardı var.
Penaltılı ya da penaltısız yakalıyor.
Tabii ama bu takımlarda özellikle büyük takım tecrübesi edinmiş, sonrasında tekrar Anadolu Kulübü'ne girip e, bir abilik, yani liderlik, saha içinde liderlik vasfı olan bir oyuncu. Umut'u zaten tartışmaya gerek yok. Süper Lig'in en çok maç oynayan ve de çok eleştirilse de çok faydalı bir oyuncu olduğunu düşündüğüm bir oyuncu. Yani iyi, Tete zaten iki sene önce e, büyük takım özellikle Galatasaray'ın yanılmıyorsam Ilgaz e, benden çok çok daha iyi bilir.
E tabii, tabii, tabii.
Yani tabii çok iyi oyuncu.
Trabzonspor'la oynarken de ve eşleşmede vardı. Hep Galatasaray'ın gündemindeydi.
Malatyaspor'un hücum hattı çok iyi ama ben burada sahanın belirli, belirleyici olacağını düşünüyorum. Ama Beşiktaş takımının ben zorlansa da maçı kazanacağını düşünüyorum. Zorlanmasını da şu anlamda diyorum ben. Saha zemini iyi olmuş olsa Beşiktaş takımı e, bence maçı çok daha farklı. Yani farklı derken daha rahat kazanabilir. Ama Malatyaspor'un hücum hattını da tabii ki hiç yabana atmamak lazım.
Tabii bir de şu var.
Gerçekten iyi bir hücum hattı var.
E, Yeni Malatyaspor'da Hamza Hoca ayrılana kadar e, sol bek Hafez'i oturtuyordu. Semih Kaya işte oraya e, bir stoper atıyordu sol kanat bölgesine.
Kubilay da vardı hücumda.
E, hücumda Kubilay Kanatsız Kuş da vardı. Şimdi e, bizim daha demin tahmini kadromuzda ideal bir dörtlü gibi gözüküyor. Semih Kaya cezalı olduğu için e, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Yani Hafez, Hadebe, Wallace'la e, başlayan, Çebake ile e, devam eden o e, dörtlü. E, ama e, Beşiktaş o kadar iyi hücum yapıyor ki. Yani Beşiktaş e, Denizlispor maçına kadar en az üç hücumcuyla bitiriyordu hücumları ve doğru parselasyon. Yani öyle şey değil. Biz oraya koşalım da işte birisi orta yapsın da biz orada bulunalım değil. Yani oyun Atiba'nın da oraya gitmesiyle bir planlanmış seti vardı. Denizlispor maçında beş kişiyle bitirdiler neredeyse. Yani en az dört kişiyle hep ceza sahası içinde doğru kalabalığı yaptı Beşiktaş.
Yani bir de gol dağılımına bakalım. Asist kralı sende.
Değil mi?
Yani iki tane golcün var. Abubakar Larin zaten ikisi atmış, yirmi dört yirmi beş tane gol atmış herhalde.
Larin yirmi altı olması lazım.
Yani o atmış.
Yanlış hatırlamıyorsam, evet.
Asist kralı da sende. Zaten bu hücum hattının ne kadar etkili olduğunu gösteriyor sende.
E tabii bir de e, bu son maç öncesi, yani Denizlispor maçından bir hafta önce E, Adem Ljajic ile Raşit Ghezzal ile beraber oynamaktan çok büyük keyif aldılar.
He.
Bayağı keyifli oynadılar.
Evet.
E, onu da hatırlatalım. Yani e, Adem Ljajic, Ghezzal gibi beyinle oynarken ne kadar daha verimli olabileceğini gösterdi. Oyun zekasından bahsediyorum. Beyin derken yanlış anlaşılmasın. E, yani çok tuttu çünkü Raşit Ghezzal de hep içeri girdi.
Evet.
Adem Ljajic ile merkez orta saha gibi oynadılar. Yani böyle birbiriyle bayağı bir alışverişte yaptılar.
Yani şunu söyleyebilirdik. Belki acaba oynasalar sıkıntı olur mu, nasıl olur diye dediğimiz şeyi tam tersine çevirdiler.
Yok yok. Aa. Çünkü çünkü Beşiktaş stoperlerini hani yüksek çizgi defans dediğimiz yerden de ileriye çıkartıyor.
Çok da iyi oynadılar ikisi.
Artık rakip sahada basıyor.
Evet.
Çok enteresan.